Sokaklarda yaşıyoruz Sayın Cumhurbaşkanı.
Ne emeklimiz var, işimiz yok.
<laughs> Bugün gelmişim Erzurum'a, Erzurum'dan, Dadaşlar diyarından.
Dışına gurbete.
20 yıldır ceketin koydun seçtin. Ceketin koydun, Ahmet Küçükleri koydun, Mehmet Sekmen'i koydun. Ceket de onlar yani, anladın mı? Ceket bile değil. Kravat iğnesini koydun, seçtik seni. Ama sen bize ne yaptın? Sen bize ne yaptın söyle. Erzurum'un her yerini hapishanelerle kuşattın. 23 tane hapishane yaptın Erzurum'a. 23 tane hapishaneyi biz ne yapacağız Allah'ını seversen ya. Bugün geldim ha. Bugün geldim bu memlekete. İş için geldim, aş için geldim. Bak sokakta yatacağım. Fark etmiyor yani, anladın mı?
Erzurum'da işim, Erzurum'da işim
Yok.
Yok, ne var?
Ne var abi ya?
Karın altında.
Erzurum'da ne var? Hiçbir şey yok abi.
Karın altında.
Asgari ücreti 4250 yapmış.
dediğimiz bir yer değil o yüzden.
Adam sana verir 3000 lira. Bak evli, iki çocuk babası bir insanız biz yani, anladın mı? Geldik ne yapalım abi?
Tabii canım, ne yapsın? Ekmek davası.
Bura olmadı, buradan çıkacağız Eskişehir. Eskişehir olmadı Bursa. Bursa olmadı İzmir. Ne yapalım yani? Bizim şehir şehir dolaşıyoruz abi yani.
İş için şehir şehir dolaşıyor musun?
Şimdi bilmiyorum ki bu adam bunu kale alır mı, dinler mi, anlar mı bilmiyorum yani, anladın mı? Tok acın halinden anlamaz abi, anladın mı?
Afgan'la Suriye'den.
Bak bunların bizi anlaması mümkün değil yani. Yani ne söylesek boş yani ha. Bu duvar var ya, bak şu duvar var ya, aynı onun gibi yani ha. Bak şu duvara söylüyorsun, ondan da ses yok. Buraya söylüyorsun, buradan da ses yok, anladın mı? Cebinde para olan adamın umrunda mı Burhan sokakta yatmış? Bak sokakta yatacağız ha. Burada söylüyorum yani. Bugün sokakta yatacağız yani. Sokakta yatacağız. Otobüs duraklarında, hastanelerde fark etmez. Bugüne kadar hep sokaklarda yattık Sayın Cumhurbaşkanı. Sokaklar bizim yerimiz yani, anladın mı? Oralara da mı el koyacaksınız? Oralardan da mı vergi KDV alacaksınız yani? Ne yapacaksınız? Bugün kendimi gelip bu Ankara'da yakmışsamsa iki tane çocuğum içindir ha. Vallahi da billahi da yani. Artık ha buraya gelmiş yani ha. Geçmiş bile hatta yani, boyumuzu da aşmış yani. 23 tane hapishaneye Erzurum ne yapacak abi ya? 400 bin nüfusu var ya. 23 tane hapishane yapmış. Her taraf hapishane. Oltu hapishane, Erzurum merkez hapishane, Horasan hapishane. Adam her bulduğu yere hapishane yapmış ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya Allah'ım var, duy da kardeş ya. Ne yapacağız biz 23 tane hapishaneyi? Ya iki tane fabrika yapıyor. Gençler bak uyuşturucu içiler, uyuşturucu. Herkes çekiyor. Herkes ruhunu şeytana teslim etmiş ya. Sen hele Allah değilsen, peygamber değilsen icraat yok. İcraat yok yani. Bekir Bozdağ'ından mı adaleti sağlayacaksın? Fark etmiyor ki dayı. Benim için ha sokak ha cezaevi fark etmiyor ki dayı. Doğru söylemeyen dilsiz şeytandır. Haksızlık karşısında sen dilsiz gelsin alsın dayı. Ankara bizim bu saatten sonra. Böyle bir sistem olabilir mi ya? İlla değil boşanacaksan. Boş olacaksan ki ben sana yardım edeyim. Ben sana yardım edeyim. Ya bırak kardeş. Ver. Sarayda var, sende var, herkeste var, Binali Yıldırım'da var, çuval çuval para versin ne olacak yani? O kadar yolunu bulmuş yani. Biraz da biz bulak yani. Nedir yani, anladın mı? Paylaş da kardeş. Tamam aldınız, Allah bereket versin, indirdiniz. Ben de sizin yerinizde olsam ben de indirirdim, o başka bir şey. Ama biraz da bize verin daha kardeş yani. Öyle olur mu yani? Allah var yukarıda ya. Bu işler karşılıklı kardeş. Al gülüm ver gülüm. Anladın mı? Vereceksiniz kardeş. Vermiyor musun? Vallahi diyorum abi, Kemal Kılıçdaroğlu sizi tahtınızdan eder vermezse. Ben size söylüyorum bak. Hiç kimse beğenmez o adamı ama bu seçimlerde o adam Size şutingi basar yani. Ben size söyleyeyim yani. Ele yok. 3 kuruşa 5 köfte dünyada hiçbir yerde yok yani, anladın mı? Patlayacağım abi. 33 senedir Erzurum'da yaşıyorum. Habire bir şeyler olacak gibi. Anladın mı? Böyle limitte duruyor yani. Aha diyoruz oldu. Bakırık hiçbir şey olmuyor. Aha diyoruz oldu. Bakırık hiçbir şey olmuyor yani. Böyle gösterip gösterip geri çekiyor yani. Fareyi kediye göster geri çek. Göster geri çek yani. Anladın mı? Biz de alay ediyor yani. 2023. Aha geldik. 2023'te bir sene kaldı. Ne değişecek? Aynı duvarlar, aynı insanlar. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın la. 1000 yıl dokunmayan, yaşayan yılan herkese dokunur, dokunur. Uyanın, kafası yok, kafası. 1000 yıl bir yılan yaşarsa hepimizi sokar. Anamızı ağlattınız ya. Gittiniz verdiniz adama, verdiniz adama. La sokaklarda kaldık. Daha nerede kalak kardeş? Daha ne olsun? La benim mülteciden ne farkım var ya? Ne farkım var la? Adam Suriye'den gelmiş, Afganistan'dan gelmiş. Ne farkım var la benim ondan? Al Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği taşıyoruz. Al. Al. Ha bu kimliğin bana ne hayri var kardeş? Söyleyin bir tanesi. Ne farkım var? Bir tanesi söylesin desin ki kardeş senin gözlerin daha güzel. Aynı göz, aynı kaş, aynı ağız, aynı dil, aynı vicdan, aynı şeref, aynı namus, aynı haysiyet yani, anladın mı? Sokaklarda kaldık ya. Sokaklarda kaldık. Böyle bir lanet bir şey olabilir mi ya? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz lan biz. Biz bu vatana askerlik yapmışız ha. Ama sizin sayenizde sokaklarda yaşıyoruz. Allah sizin bir türlü belası versin la. Benim vermiş zaten oğlum. Ankara sokaklarındayım, beklerim, anladın mı? Alayıza gider, kralıza gider. Eyvallah.